Memleketimin güzel ve kıymetli insanları, Yemek Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aslında yoğurtlama. Yoğurtlama son zamanlarda pek çok yoğurtlu, patlıcan olabilir, kabak olabilir, semizotu ve bademe de söylüyorlar. Yoğurtlu yapılan, kimi zaman meze olarak restoranlarda sunulan şeylerin çoğuna yoğurtlama dediler. Ama aslında yoğurtlama Ege'de ve özellikle de şu an benim bulunduğum Muğla'da en altta patates, sonra patlıcan, sonra kabak ve üzerinde biber ve üzerinde sarımsaklı yoğurt ve domates sos olduğunda yapılıyor. Tarifini zaten böyle söyleyerek bile yapabiliriz aşağı yukarı. Ama bugün size bu yoğurtlamanın en lezzetli halini, kızartırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, o sosun sade ve lezzetli halini ve yoğurdu nasıl mükemmel hale getireceğiz, suyunu bırakmaması için ne yapacağız, hepsini şimdi birazdan anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Yarım kilo patates, 600 grama denk gelen patlıcan, 350 gram civarında da 2 tane kabağım total oluyor. Köy biberi normalden biraz daha fazla koyuyorum. 6 tane ya da 7 tane böyle köy biberi. Şimdi katman katman tarifimize başlayalım. Benim böyle küçük bebek patateslerim var. Bu patatesleri çok küçük olunca o kadar lezzetli olmuyor. Çok büyük olunca da kaşığa fazla bir şey alamıyorsun. Dolayısıyla ideal bolda bir tanesini böyle yaklaşık 6 parçaya bölecek şekilde parçalıyorum. Patatesimi de ziyan etmemek için kabuğunu soymuyorum. İster zeytinyağda ister ayçiçek yağda kızartabiliriz. Yağımızın ısındığını önce nasıl anlıyoruz? İstersek bir parça patates atarak yapabiliriz. İstersek de ahşap bir kaşığın sırtını koyup köpükler çıkmaya başladıysa koyduğumuz anda yağ yeterince ısınmıştır. Suda yarım saat beklettiğimiz patatesi sudan alıyorum. Birazcık kuruluyorum ve yağ atıyorum. Güzelce arada bir karıştırıyorum. Ondan sonra çıkarırken kızartmalardaki en önemli şey çıkarırkenki ilk 15 saniye. Dışarıdaki gözeneklerinden yağ soğumadan bir an evvel oradan yağın akışkanken çıkması lazım. Yani ileri geri ileri geri hareketlerle birazcık da patates silkeleyerek yağını alıyoruz. Patates tuzla üstüne döktükten sonra muhakkak şöyle bir elinizle de bir tur karıştırın ki her tarafına geçsin. Çünkü patatesin lezzetini artması için yapıyoruz tuzlamayı. Aynı şeyi patlıcana yapıyoruz. Pijamalı soyuyoruz. Yarım saat tuzlu suda bekletiyoruz ve kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra çıkarırken yine ne önemli? Kızartmalardaki bir diğer şey yayarak karmak. Eskiden altına ben ne yapardım? Peçete koyardım. Peçete koymaktan vazgeçip süzgeç koymaya başladım. Ama mesela bu evde metal süzgecim yok. O yüzden derin bir tepsiye hafif meyilli bir şekilde geniş şekilde koyuyorum. Bir an evvel soğusun diye ve çıkarır çıkarmaz tuzluyorum. Yine kızartmalardaki bir önemli diğer şey de tuz ve onu tuzlamak. Tuzun kalitesi de güzel bir sizin çektiğiniz deniz tuzu olursa kesinlikle çok daha lezzetli oluyor. Sağlık için de daha iyi oluyor. Aklınızda olsun. Kaya tuzu da olabilir tabii.
Plastik süzgeç olmuyor mu?
Plastik süzgece kızartma çok sıcak geliyor ya, 200 dereceye yakın. Onu plastik süzgece koyarsan plastik süzgece yapışabilir, eriyebilir orada falan filan çirkin şeyler olabilir. Patlıcanlar da hazır olduktan sonra aslında üçüncü şey de kabak. Kabaklarda ise kabaklar çok fazla su oluyor ve tad olarak diğerlerine göre daha düşük olduğu için kabakları boyunu birazcık daha büyük tutuyorum. Verevine kestikten sonra yarım ay dilimleri şeklinde yapınca Kabaklar da hazır oluyor. İçinin yumuşaklığı, kıtır kalmaması lazım. Bir tane tattığınızda dışında da böyle hafif kahverengiliklerle tatlı bir görüntü olmalı. Onun da yeşilinin çok fazla solmaması lazım. Köy biberi kaba kaba doğrayıp onları da kızarttığımız zaman aslında kızartmanın bütün malzemeleri hazır oluyor. Biberin bu böyle sert kısımlarını da aslında çıkarmak lazım. Bunlar çünkü normalde kullanırım ama yağda fazla yanıyor. Biberleri kahverengileştirmiyorum. Yeşillerin üzerinde kahverengi parçacıklar olduğu zaman tamamdır. Kahverengileşmiş, sarılaşmış ve bütün hepsi o renk olan kızartmalar aslında bir tık sebzenin tadının öldüğü, bütün malzemenin püreleştiği hal oluyor. O da o kadar güzel olmuyor.
Yazın kızartma yapmak bana çok zor geliyor. Bunları airfryer'da yapabilir miyim?
Ben neredeyse bütün kızartmalarımı airfryer'da yapıyorum. Ama orijinal, hiç malzemeden kaçmadan diyeyim yani. Olması gerektiği olan tarifi yapmak istedim. Airfryer'da da %85 güzelliğiyle oluyor. Bir %15 o derin yağın ve tabii ki fazla yağın, insan seviyor o yağ etkisi oluyor ama airfryer'da çok daha hafif oluyor ve güzel oluyor. Normal zamanda yaptığında ben de airfryer'da yapıyorum, o doğru. Airfryer'da yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bari hazır onları da söyleyeyim. Airfryer'ı çok aşırı doldurmayacağız. Yaygın bir şekilde yapacağız. Arada muhakkak 5-6 dakikada bir sallayacağız. Fıs fısla yağlayacağız. Çünkü öbür döktüğünde bir yerine öne geliyor, bir yerine gelmiyor gibi şeyler oluyor. Airfryer'ın en yüksek derecesinde pişireceğiz. Bu kadar. Sosta da ne var derseniz önce sarımsakla başlıyoruz. Küçükse 3 diş, büyükse 2 diş sarımsak. Onları güzelce şöyle bir zeytinyağında kavuruyoruz. Burada zeytinyağı olması önemli. Kokuları çıkmaya, renkleri de değişmeye başlayacağı anda rendelediğimiz domateslerimiz var. Domates olarak yumurta domatesi de var. Normal domates de olabilir. Başını kesip güzelce rendeleyip kullanabilirsiniz. Onu da onun içine döküp pişmeye başladığında birazcık tuz, birazcık şeker ve birazcık da sirke çok önemli. Ben bir tutam da karabiber koyuyorum. Onu böyle daha soslaştıran bir lezzet oluyor ama bir tutam karabiber o kadar. Ondan sonra bu böyle fıkır fıkır güzelce pişip rengi daha pembelikten kırmızıya, suyunun da kendinden ayrılmayacağı kadar yoğunlaşmış bir kıvama gelmesi önemli. Burada da pişerken kısık ateşte pişmesi lazım. Aksi halde suyu uçuyor, kendinin bir böyle püresi kalıyor. Onu istemiyoruz. Güzel kıvamlı bir domates sosu istiyoruz çünkü. O da hazır oluyor soğumaya bıraktığımızda sarımsaklı yoğurdumuz var. Sarımsaklı yoğurtta sarımsakları eziyoruz. İçine biraz tuz, birazcık karabiber. Yoğurdumuzu da alıyoruz. Bunların hepsini çok güzel çırpmamız lazım. Çünkü nedir? Yoğurt dediğin şey suyundan ayrılabilir. Güzel yoğurt her zaman böyledir zaten. O suyundan ayrılan yoğurdu aslında çırparak bir nevi çırpma hareketi aslında emülsifiye ediyorsun. Yani suyla yağın birbirine karışmasını sağlıyorsun. O daha kremamsı bir etki yaratıyor. Bir süre bu etki, çırpmanın etkisi Bunda da devam etmiş oluyor. İyi çırpmazsan suyuyla yoğurt ayrılır ve istediğin kıvama gelmez. Yoğurdun tabii iyi çırpılmadığında küçük küçük topacıklar olacaktır içe. O topacıkların olmaması önemli. Domates sosunda da su böyle birazcık döktüğünüzde hafif akıyorsa öyle yapmayın. Bunlar önemli. Bunun haricinde artık en alta patatesi koyduk. Sonra patlıcanı koyduk. Sonra kabağı yerleştirdik. Sonra da biberleri dizdikten sonra yoğurdumuzu bol bol döküyoruz. Ama tabii kenardan o güzelken gözüktüğüne emin olun. Üzerine de afiyetle domates sosunu yerleştirdikten sonra isterseniz o ayrı, isterseniz birkaç tane maydanoz atabilirsiniz. Soğuyunca daha da güzel oluyor. Şimdi bu güzelliği yerken en önemli şey birazcık biberden, birazcık aynen kabaktan ve yoğurttan ve domatesten. Al Melike Hanım, al al. Hop.
Efsane duruyor.
Hı? Onun üstünden kaç verirsin sen?
Veririm yani. <laughs> Bana yok mu kaşık?
Sana var kaşık olmaz mı? Buyurun. Hop.
Teşekkürler.
Bahar, peki sen kaç veriyorsun?
Ben 20 veriyorum valla. Yapın yiyin. Efsane bir şey.
Videomuzu beğensinler mi Bahar Hanım?
Videomuzu beğensinler. Kanalımıza abone değillerse abone olsunlar. Bunu yapsınlar. Fotoğrafını bize atsınlar. Başka ne yapalım onu söylesinler. Sevdikleriyle paylaşsınlar. Güzel bir yaz geçirsinler. Öpüyorum hepinizi.
Güzel bir yaz hepimize. Azıcık dinlenelim artık. Yaz da bitmek üzere yavaş yavaş. Balkonunuzda, evinizde keyifle güzelce yazın tadını bu lezzetlerde bulmak, onun mutluluğu ve onun paylaşması. Gerçekten bir masada hep beraber sevdiklerinle paylaşmak hepsinden daha kıymetli oluyor. Bol muhabbetli güzel sofralar inşallah.